Namaz esnasında beli açılan bir insanın kıldığı namaz geçerli midir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde diz kapağıyla göbek deliği arasını avret yeri olarak belirtmektedir. Hanefi mezhebine göre bir insanın namaz esnasında avret yerlerinden bir uzvunun dörtte birinin açık kalması, bir rükün boyunca açık kalması onun namazına engeldir. Bu şekilde olan bir insanın namazı geçersizdir. Örneğin diz kapağıyla göbek deliği arası avret yeridir ama bu iki yer arasında yaklaşık sekiz tane uzuv bulunmaktadır. Misal olarak göbek deliği ile kalça bitimi arası bir uzuv sayılır. Namaz kılan bir adam rükû ve secdeye gittiği vakit belinden kalçasına kadar olan yer açılırsa ve bir rükû boyunca yahut bir secde boyunca bu açık kalırsa bu insanın namazı geçersizdir. Bu yüzden kardeşlerimiz namaz kıldıkları vakit İslam'a uygun farziyeti yerine getirecek elbiseler giymeleri lazım. Dar elbiseler, vücut hatlarını belli eden elbiselerden uzak durmaları gerekmektedir.